Eda'cığım seni çok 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 özledim. Biliyor musun, benim elimden koca bir kan aldılar elimden. Ama üzülme, ben Nisan'da geleceğim. Büyük ihtimalle, hem de birinde. İnanamazsın ama neler neler yaşadım. Kolumdan daha çok şişirdiler ama canımı yakmadılar. Sana bir şey söyleyeceğim. Seni çok özlüyorum ama ben yanındayım. Aşağıdayım. Sense yukarıdasın ama İstanbul daha güzel. Biliyor musun, orası tiyatrolarla dolu. İzmir'de çok az tiyatro var. Ama olsun. Biz seninle çok kalacağız. 5 akşam bir hafta. O kadar. İzmir'de olmayacağım. Yemekler güzel yersen gelirim ben. Ve de uslu durursan geleceğim ben, tamam mı Nisan'da? Şu anda pijama partisi yapmıyoruz. Pijama partisi yapmıyoruz. Tamam mı? Onun için şimdi hep yanında olacağım, tamam mı? Şimdi kapatmak zorundayım videoyu. Çünkü bir arkadaşımın evindeyim. Onun için, tamam mı? Hiç kızma bana. Çünkü ben de o zaman sana kızarım. Tamam mı? İttirme onları. O günkü gibi davran lütfen. O günkü tiyatroya gittik ya Mickey Fare'nin. Onun gibi davran lütfen. Çok uslu olmuştun. Lütfen onunki gibi davran. Tamam mı? Şimdi görüşmek üzere.